Okyanus yırtıcıları dendiğinde aklınıza şüphesiz köpek balıkları gelir. Fakat okyanuslara hükmeden öyle bir yırtıcı var ki köpek balıkları bile onun adını duyduklarında tövbe namazına dururlar. Yerli Kaşif'in bu haftaki konuğu denizlerin serseri çocuğu.
Başlarım senin okyanusuna. Hani lan panda belgeseli çekecektin yalancı herif. Çektirmem oğlum bu belgeseli. Panda belgeseli yap çabuk.
Kardeş işten güçten inan zaman olmadı. Metni yazamadım daha. Yazayım, söz çekeceğim.
Yok öyle yağma. Ben yazdım sana metin. Al bunu seslendir.
Lan oğlum olmaz. Bu metin çok saçma. Kimse inanmaz ki.
Saçma falan değil, oku sen. Bak yemin ederim sana belgesel çektirmem. Ona göre oku hadi.
Tamam lan kızma, okuyorum. Efendim pandalar renklerinden de anlaşılacağı üzere bal porsukları ile yakın akrabadırlar. Gözlerinin gördüğü hiçbir şeyden korkmazlar ve inanılmaz cesurdurlar. Ayrıca pandalar bilinenin aksine çok az yemek yerler. Bir pandayı beslenirken görmek tamamen tesadüftür. Çünkü pandalar günün yarıdan çoğunu spor yaparak geçirirler. Birçoğunuz onları uykucu olarak tanımlasa da bu bilgi de külliyen yalandır. Pandalar günün sadece yarım saatini uyuyarak geçirirler. Geri kalan zamanında gözlerini haramdan sakınmak için kapalı tutarlar. Ayrıca dünyanın en iyi tırmanıcısı olan pandalar, Rambo filminin de ilham kaynağıdırlar. Sakarlıktan dolayı sürekli düştükleri safsatası da gerçeği yansıtmamaktadır. Uzak Doğu'nun kalbinde yaşayan pandalar birçok dövüş sporunun üstadıdır. Bu sebeple yüksekten yere atlayarak bedenlerini darbelere dayanıklı hale getirirler. Öte yandan pandalar aslında çok fena yırtıcılardır ama sırf cana kıyamayacak kadar vicdanlı olduklarından vegan takılırlar. Bir panda atasözü der ki, gözü yükseklerde olanın baktığı yerde biz varız. Bu ne saçma metin. Hepsi yalan bunun.
Karışma sen, yayınla. Yorumlarda görürsün. Herkes gerçekte pandalar buymuş. Bizi yıllarca kandırmışlar diyecek. Arka plana da dıttırı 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 diye bir müzik var, onu koy. Mayfalı müzik.
Mayfalı değil, mafyalı o. Kurtlar Vadisi'nden bahsediyorsun galiba. Koyacağım, tamam.